Mission completed. Allah. Yalnız ben de completed oldum. Abi adamı evine götürme.
Çaldım bu arada.
Yani ev götürmeye.
Odun lazım.
Aa!
Ama kara odun.
Komşular yetişin! Adamın evini patlatmışlar.
Çalıyorlar.
Acaba hangi yakışıklı ve çok böyle karizmatik böyle kızların hastası olduğu kişi patlattı ki adamın evini?
Ben yapmadım. Suç atma.
Kesin ben yapmışımdır ya. Kızların hayalini süslendiren kişi benim bence Furkan.
Ne?
Kızların hayalini süslendirme, kızların hayalini süsleyen kişi benim bence Furkan.
Hoppa, fuck you, bitch.
Abi sıçtık.
Niye?
Sıçtık Furkan. <laughs>
Creeper getirdiysen
Yok, iki tane enderman getirdim. Koyayım.
item birini sana atıyorum, birini kendim alıyorum. İkisi de bana geliyor sonra.
Bir item'ın birini atarsan bir havuz, bir item'la iki item'ın olursa üç item'la bir havuz kaç saatte item?
Benimki.
Gerek yok, bana yemeğe de gerek yok aslında. Zaten ben şuradan atlar ölürüm birazdan. Sorun değil.
Mal. Chest'te yarısını aldım. 64 tane vardı. 32 tanesi bendeydi.
Hileci Furkan, hileci Furkan, hileci Furkan, ban Furkan please.
Sikim sizi.
Ya Furkan niye hile yapıyorsun?
Helal. Neyse. Buna al.
Uy. Lan sen buraya. Komik mi lan?
Camını çalmış.
Helal etmeyeyim. Tavuklarımı çaldı. Bak bizi fark etmemeli Furkan. Sakın fark etme, dikkat.
Ay.
Uç. Çıkalım şuradan bak döverim. Bi. Amen o. Hala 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 hala. Hala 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 hala. Hala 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 hala. Hala hala hala. Hala hala hala.
Çocukların evine gittim.
Hala hala hala. Aa, burada ben patladım işte.
Kapına yanlış.
Bizim ev aynı var ya bak şey abi böyle çok genel kullanımlar için.
Sen Manisalı mısın?
Hayır.
Nerelisin?
Hakkari.
Vallahi mı?
Manisa lan Manisa, Allah belanı versin Furkan.
Mal biliyorsun. Yani bilmesen de.